Bugün sabahleyin ben uyandığım zaman dedim ki havayı güzelleştirmek için bütün günümüzde çalışacağız. Çocuklarımıza tablet vereceğiz. Rabbim bize bu makamı nasip ettiği için sana şükürler olsun. Her imkan birer imtihandır. Bu makamı nasıl kullandığımız çok mühimdir. Rabbin rızası için de halkın duası lazım. Ve şunlar bir sonuç. Bundan kurtulmak istiyorsak yeşil ekonomi diyoruz. Artık toprağı, suyu ve havayı korumamız lazım ki evlatlarımızı koruyalım. Ekolojide insanı korumamız için havayı, suyu, toprağı korumamız lazım. Şehir kirletiyor. Ulaşım kirletiyor. Sanayi kirletiyor. O yüzden kirleten bütün etkileri bir taraftan azaltacak çevre projelerini güçlendiriyoruz. Bir taraftan da yeşil şehirler, huzurlu nesiller diyoruz.
Şehrimiz olan Gaziantep şehri çok değerli bir şehirdir. Çok sevgi dolu, huzur dolu, mutluluk dolu. Her gelenin huzur bulduğu, mutluluk bulduğu, aş bulduğu, iş bulduğu bir şehirdir. Bu şehri yönetenler, bu şehirde sanayicilik yapanlar herkesin o hassasiyetle davranması gerekir. Biz de Kaplan Kardeşler ailesi olarak hem üretimde, istihdamda, ihracatta devam ettiğimiz şekilde bir de şehrin gelişmesinde, ortak faydalarında, sosyal alanda elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar, izin verildiği kadar biz de her türlü şehrin katkısında bize düşen görev, her türlü göreve hazırız.
Evet, çok anlamlı bir tören yine. Bu törenin ilklerinden bir tanesi. Herhalde ilkiydi. Hitit Kapısı'nda beraberdik. Çok büyük bir heyecan duyduğumu ifade etmiştim. Tabii aradakilere katılamadım ama bizim adımıza dikilen ağaçlar için tekrar tekrar döndüm, teşekkür ettim. Sağ olun, var olun, ellerinize sağlık. Gerçekten tabii şehrin etrafına dikilen ormanlar, ağaçlar çok değerli ama şehir içerisinde böyle küçük bölgelere büyük ağaçlar dikmek, şehri yeşillendirmek açısından çok anlamlı. Gaziantep Valiliğimize ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza bu yeşile verdikleri, Yeşil Şehir, Huzurlu Şehir kampanyasına verdikleri destek için teşekkür ediyor. Bugün dikilen bu ağaçların inşallah Gaziantep'i daha güzel, daha yeşil bir noktaya getireceğine inancımla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Fatma Bakanımıza teşekkür ediyorum. Orman Genel Müdürlüğü'ne milletvekillerimizle birlikte gittiğimizde Gaziantep'te kimle konuşursak konuşalım herkes tabii olarak daha yeşil olsun, daha çok ağaç olsun istiyor ama bununla ilgili bir şey yapmak gerekiyor. Orman Genel Müdürlüğü dışarıdaki arazilerin tamamını ağaçlandıracak. Ağaçlandırmaya uygun olanları, mülkiyet problemi bulunmayanları. Burada belediyelerimiz de Büyükşehir başta olmak üzere ilçe belediyelerimiz kendilerine ait yeşil alan olarak görülen yerlerde daha boylu, tabiri caizse zamanı satın alan ağaçlar dikiyorlar. Bu ağaçların oluşması 10 yıl, 15 yıl Bir zaman kazandırılıyor.
Değerli arkadaşlar, 27 milyon ağaç kampanyasının içerisinde bulunmaktan onur ve gurur duyduk. Çok teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Kıymetli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bundan önce dedim ki şehri gözün gibi yapacağız, gözünün rengi gibi yapacağız. İnşallah başkanımla bunu başaracağız. Selahattin başkanım da fena değil. İnşallah yeşerteceğiz şehri. Allah hepinizden razı olsun. Ben Şehitkamil Belediye Başkanıma da bir dünya yeşille ilgili çok ciddi ağaçlandırma yaptı. Hem de yıllardır yapıyor. Şehitkamil adına kendine de bütün ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bu imzalarla da önümüzdeki hafta Bostanlı ağaçlarını hep birlikte dikeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin.